Match.
İzleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Iran against Israel.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorluk. Şut deniyor. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Solomon. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Kale vuruşu. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Topu kapıyor. Çeyrek saati geride bıraktık. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Tehlike şimdilik geçti. Solomon. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli.
Ve şut geliyor. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
İran ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve top uzaklarda. Taç atışı gelecek. Topa ilk kim yetişecek? Şuta çeviriyor. İşte şut. Bir anlığına zaman doldu.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Topla güzel ilerliyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Enfes şut çekiyor. Etkileyici bir gol. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Iran after thirty-six minutes is number twenty.
İran farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de
Şut geldi. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durum.
Başarabilir mi? Kusursuz bir gol! Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Ceza sahasında istediği gibi top koşturmasına izin verdiler resmen.
There will be three minutes added time.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Top dışarıda, out. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlerliyor. Zahavi.
Evet, şut şansı. Ve top ağlarda. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Iran after fifty-three minutes is number twenty.
Fark üç oldu. Solomon.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Dor Peretz.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Kaleye! Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Dasa. Olmadı. Topu kaptırıyor. Ve faul. Karar serbest vuruş. İyi vurdu. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Gol şansı. Ve top dışarıda.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Aradan bir pas. Araya girdi. Güzel hamle. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Bitirebilir mi? Ve top dışarı çıkıyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Ve şut geliyor. Aradan gönderiyor. İşte şans. Altıncı golü bulmak üzereydi.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Enfes müdahale.
Four added minutes has been indicated.
Zahavi. Geçmeyi başarıyor. Kurtulmayı başardı. Güzel uzaklaştırdı. Maç sona eriyor. İran hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem.